Merhabalar, sağlığında özgür iradesiyle organ bağışında bulunan bireyler yaşamını yitirdikten sonra birinci derece akrabaların izni olmadan organları alınıp nakledilemiyor. Bu durumun organ bağışı ve organ nakli üzerindeki olumlu ve olumsuz etkilerini konuşalım. Merhabalar, ben Aydın Kayval. İki kamu kuruluşunda istihbarat toplama ve yazılım geliştirme uzmanı olarak çalıştım ve emekli oldum. Yazılım tasarım ve gündem konularını değerlendirdiğim kanalıma hoş geldiniz. Ayrıca bugün farklı olarak organ bağışı ile ilgili konuşacağız. Sağlığında özgür iradesiyle organ bağışında bulunan bireyler yaşamını yitirdikten sonra birinci derece akrabaları ve eşinin izni olmadan organları alınamıyor. Bu da organ bağışında birçok organın alınamaması ve nakledilmemesine neden oluyor. Aslında burada tabii ki organ bağışında bulunan bireyin yakınlarını düşündüğümüzde, empati yaptığımda çok zor bir durum. Gerçekten e, organ bağışında bulunmuş bir yakını vefat etmiş ve onun organlarını paylaşıp, bağışlayıp, başka insanlara verip parçalama duygusu içerisine girip e, zaten bir acısı var. Bir de onları dağıtacağını düşünerek daha çok bir acı yaşıyor. Paylaşmaktan ve bağışlamaktan vazgeçebiliyor. Bu durumun değişmesini ve farklı bir açıdan bakılmasını istiyorum. Belki birçok böbrek nakli bekleyen, organ nakli bekleyen birçok arkadaşımız da bu konuyu böyle yaklaşabilir diye düşünüyorum. Benim baktığım taraf organ nakli bekleyen kişiler tarafından bakıyorum. Her ne kadar ben kendi ailemde birisi vefat ederek organ bağışında bulunmadım. Birinci derece akrabalarım, çocuklarım, eşim organ bağışını şu an bağışladılar. Fakat hayatlarını devam ediyorlar. Sonrasında bir gün organ nakli ihtiyacı olduğunda bağışlamam gerektiğinde bana sorulduğunda illaki ben bağışlayacağım. Fakat e, bu süreci yaşamayan birçok insan için, yani organ yetmezliği ve sonrasında nakil olmayan bir birey bunun ne anlama geldiğini çoğu zaman anlayamıyor, kavrayamayabiliyor. Bu durumda nakli olması gereken insanların naklinin gerçekleştirilebilmesi için organ bağışında bulunan bireylerin birinci derece akrabalarına ve eşine sorulmaksızın sadece bilgi verilmesi. İşte yakınınız organ bağışı yapılmış, bağışlamış kendi imzası ve hür iradesiyle ve şimdi bu organın ihtiyacı olan kişilerin naklini yapacağız deyip bilgilendirme mahiyetinde bir sürece geçilmesini tavsiye ediyorum. Ve bu organ bağışındaki bağış oranını arttıracaktır diye tahmin ediyorum. Her ne kadar tabii bu benim e, kendi tarafımdan baktığım bir olay. Çünkü ben bir organ yetmezliği yaşamış ve nakil olmuş birisiyim. Benim gibi birçok insan var. Kalp yetmezliği, karaciğer yetmezliği, işte böbrek yetmezliği, ayrıca kornea yetmezliği yaşayıp da organ bekleyen birçok insan var. Bu insanların tamamına sorduğumuzda belki de bu şekilde yaklaşacaktır.
Organ bağışında bulunmuş bireylerin yakınlarına e, bu süreçte izinden ziyade bilgi verilmesini, bilgi mahiyetli bir sürecin işleyişine geçilmesini bekliyorum. Siz de bu konuyla ilgili fikir ve yorumlarınız varsa e, videonun altında yazabilir ve paylaşabilir ve bir kamuoyu gündem oluşturabiliriz. Böylelikle organ bağışında ve organ naklinde sayının artmasına vesile olmuş olabiliriz. Ben on altı yıllık böbrek nakilliyim ve bu kanalda böbrek nakilli yaşam ve gündem konuyla ilgili yorumlar yapıyorum. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Yaşam ne olursa olsun her zaman size özgürlük ve sağlık getirsin.